Ben sana olmaz demedim mi? Konuşsana Kahya. Dedim mi demedim mi?
Dedin beyim de benim de verilmiş bir sözüm var ya.
Ne sözü Kahya? Ne sözü? Ulan benim sözümün üstüne söz mü var bu konakta? Hı?
Estağfurullah beyim. Benim dediğim o değil.
Kes! Bir daha söylemeyeceğim. Bunu iyice sok kafana. Fatma aceleye verilmeyecek. Anladın mı? Çık dışarı. Çık lan!